Sezgisel kadınlara işlerini somutlaştırma deyince akıllarına gelen ve düşündükleri şey. Sanırım sezgiselliğim kaybolacak. Acaba ruhsuz ve mekanik bir işe dönüşür mü yaptığım iş? Ben her zaman akışta ilerliyorum ve planlı ilerlemek bana göre değil. Somutlaştırmam için bir web sitesi, otomasyonlar ve sistematik hale getirmem lazım. Ve bu benim işime hiç uygun bir yapı değil. Benim enerjim ve varlığım zaten şifa kaynağı. Bunun haricinde farklı bir şey yapmama gerek yok. Eğer işimi yapılandırırsam diğer herkes gibi olurum ve bu benim özgünlüğümü kaybetmemi sağlar. İşte sezgisel kadınların somutlaşma ya da somut bir yapı kurmak deyince akıllarına gelen bazı düşünceler. Hadi biz bu düşüncelerin neden böyle olmadığını açıklayalım. Aslında somutlaşma senin kalıbına uymayan bir çerçeve değil. Sadece senin özünden gelen işi daha fazla insana ulaştırmak ve büyütmek için önemli bir araç. Sistematik yapı kısmına gelince bunu sistematik bir yapı olarak düşünmek yerine temel bilgiler ve sağlam bir temel olarak düşünebilirsin. Nasıl ki bir bina yaparken önce tuğlasını ve sonra diğer malzemeleri koyarak o yapıyı sağlamlaştırıyoruz. İşte senin de işinin sağlam adımlarla ilerlemesi için sağlam bir temele ihtiyacın var. Sadece enerji kaynağının yeterli olduğu kısmına gelecek olursak, evet enerjin çok güçlü ve burada büyük bir rol oynayabilir. Ama insanlar satın alma noktasına giderken sağlam bir yol planı her zaman görmek isterler. Özgünlüğümü kaybederim düşüncesine gelecek olursak eğer, işini özgünlüğünü kaybetmeden somut bir yapı ekleyebilirsin. Burada önemli olan süreç değil, senin başlı başına hikayen, bilgeliğin, enerjin ve insanlara yol boyunca nasıl özgün bir şekilde değer sağlayabildiğindir. Ama bunu somut bir yapıyla desteklemenin hiçbir sakıncası yoktur. Ben bugün sezgisel kadınların işlerini somutlaştırmalarının onları kısıtladığını değil, işlerini daha da fazla büyüttüğünü, daha fazla insana görünür hale geldiklerini ve daha fazla satış yapabildiklerini anlattığım bir içerik yayınlamak istedim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten sezgisel işinizi somut bir yapıya döktüğünüzde az önceki benim saydığım başlıklardan herhangi birini düşünüyor olabilir misiniz? Lütfen benimle yorumlarda paylaşın.